Bu sebeple bu ayetleri, hadisleri okumamız lazım ki aile nedir? Karı koca hakları nelerdir? Bunları bilelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذ۪ي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ وَاللّٰهُ عَز۪يزٌ حَك۪يمٌ. Sadakallahul azim. Muhakkak Allah'ımız doğru söyledi. Mevla şöyle buyurdu. وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذ۪ي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Erkeklerin kadınlar üzerinde hakları olduğu gibi kadınların da erkekler üzerinde hakları var. Bakın Allah Teala'nın sözüne. Biliyorsunuz İslam öncesinde kadın dünya üzerinde bir meta, bir mal, kullanılıp atılabilen bir elbise gibi, bir eşya gibi, bir mal olarak görülüyor. Kadınların dünya üzerinde hiçbir dinde ve kültürde hiçbir hükmü yok. Aşağılık varlıklar, ikinci sınıf varlıklar ve erkekten aşağıdalar. Kalite olarak, öncülük olarak erkekten aşağıdalar. Her zaman emir almak zorundalar. Hiçbir hakları yok. İslam geldiği zaman ne yaptı? İslam gelmeden önce Arap kavminde bile böyleydi. Kadına bakış böyleydi. Bir eşya gibi kullanıyorlardı kadınları. Hiçbir hakları, seçim hakları yoktu. Fakat İslam geldi. Halifemiz Ömer radıyallahu anh bu konuyu anlatırken diyor ki, kadınlar da biz Arap toplumunda aşağılık varlıklarda, onlara hiçbir hürmet, saygı yoktu. Ta ki Allah Teala Hazretleri bu konuda ayet-i kerimeler indirinceye kadar. Kadınlar hakkında onların haklarını koruyucu ayetler indiği zaman biz kendimize çeki düzen verdik. Ve artık onlara hürmet ve saygı göstermeye başladık. İslam halifesi Ömer radıyallahu anh böyle buyuruyor. İşte Allah dengeyi sağlayabilmek için, erkek ve kadın arasındaki dengeyi sağlayabilmek için zaten dünya kurulalı beri kadınlar erkekler tarafından ezilmiş vaziyetteler. Kadınlar kullanılmış vaziyetteler, köle olarak görülüyorlar. Hiçbir seçim şansları yok. Allah Teala ne yaptı? Ben bunu dengeleyeceğim dedi ve Muhammed Aleyhisselam'ın ağzından bu ayet-i kerimeleri, Kur'an ayetlerini insanlara bildirdi ve kadınlara bazı haklar tanımaya başladı. Şimdi Mevla Teala diyor ki, sizin elbette kadınlar üzerinde haklarınız var. Bir evlilik yaptığınız zaman eşiniz üzerinde ya da kız kardeşiniz üzerinde, anneniz üzerinde bazı haklarınız var. Ama bugüne kadar size söylenmemiş olan bir şey var. O kadınların da sizlerin üzerinde hakları var. Şimdi ben size bunları bildireceğim diyor Allah Teala Hazretleri. Bu hakları Müslümanların, İslam'a tabi olmuş olan Müslümanların en çok korktuğu şeylerden bir tanesi nedir? Kul hakkına girmeme. Şimdi dışarıda ticaret yaptığın insanın kul hakkına girme konusunda korkun, tereddütün var da hayatını paylaştığın eşinin hakkına girme konusunda niye tereddütün yok? Niye korkun yok?
Hayatını paylaştığın karın bu. Yarın öbür gün senden alacağı kul hakkı öyle bir nispette büyüyecek ki annenden bir tık sonraya çıkacak. Karının sendeki kul hakkı. Annen ve babandan bir tık sonraya. Bir tık altta kadın hakkı. Kadının koca üzerindeki hakları var. Çünkü hayatın boyunca sana bu kadın eşlik etmiş, isteklerini yerine getirmiş ve sana hizmet etmiş. Senin çocuklarına annelik yapmış. Bu hakkı ödeyemezsin. Bunu ben size bildireceğim diyor Allah Teala Hazretleri. Dolayısıyla biz Müslümanların dışarıdaki yabancı arkadaşlarımızın, dostlarımızın, ticari ortaklarımızın kul hakkına özen gösterdiğimiz gibi ve bundan daha fazla en çok zaman geçirdiğimiz insanın da, bizde en çok hakkı olan insanın da, karımızın da hakkını riayet etmemiz lazım. Yoksa ahirette bir bakacaksın amel defterine. Ya benim namazlarım vardı Allah'ım. Aa, zekat. Zekat verdim ben her sene. Ya Rabbi yok burada. Zekatım burada yok. Mevla Teala ne buyuracak? Onların tamamının sevabını ben karına verdim. Çünkü sen ona çok çile çektirdin. Çok sıkıntı çektirdin. Çok hakkına girdin, zulmettin. Zulmettiğin için senin sevaplarını karına yükledim. Ahirette bunu söyleyecek. Bunu söyletmemek için dikkat edeceksin. Hayatın içindeki bütün insanların haklarına dikkat edeceksin.